En sevdiğim yemeklerden biri sarma ve sizi farklı bir versiyonuyla tanıştırmaya geldim. Kehribar sarısı Filiz Mardin bulgurlu, yeşil mercimekli, havuçlu, hafif nar ekşili nefis bir versiyon. Soğan ve havucu soteledikten sonra tüm malzemeleri aynı tavada karıştırıp su ile ıslattım ve şişmesi için bir kenara aldım. Bu sırada lahanayı önce sağ ve soldan kesip orta parçayı da 3'e bölerek 7 parçaya ayırdım ve parçaları bütün olarak haşladım. Soğuyunca yarım yemek kaşığı kadar iç harçtan ekleyip üstten kapattıktan sonra sağ ve solu da içe katlayıp yuvarlayarak sardım. Yapraklar birbirinin aynısı olmadığı için boyut farklılıkları oluyor ama hiç önemli değil. Aynı boyutta olanları fırın kabında aynı sıraya dizdim. İçi bol malzemeli ve vejetaryen yaptım ama isterseniz mercimek yerine kıyma da kullanabilirsiniz. Yanında servis etmek için de domates sos hazırladım. Sade haliyle de çok güzel, hangisini tercih ederseniz. Biraz da üzeri açık pişip kızardıktan sonra yemeğe hazır. Yapması emek ve sabır istiyor, yemesi ise kısacık sürüyor ama çok değiyor.
Değiyor.
Sofranın bereketi sarma gibi tüm yılınız güzelliklerle dolup taşsın.